Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için biber sotesi yapacağım. Domatesli. İnanın kahvaltılarda çok pratik ve güzel bir tat. Eminim yaptığınızda çok beğeneceksiniz. Oğlum, kızım çok seviyor bu tarifi. Kızım da üniversitede okuduğu için anne pratik tarifler yaparsan çok sevinirim dedi. Ve gerçekten biber sotesi çok ama çok pratik bir tarif. Sizinle de paylaşmak istedim. Biber sotemiz için gerekli malzemelerimiz, benim şöyle bir tutam kadar biberim var. İsterseniz çoğaltıp ya da azaltabilirsiniz. 2 adet de şu şekilde domatesimi güzelce soydum ve hazırladım. Bir tane de şu şekilde sarımsak koyacağım. Çok ama çok güzel bir lezzet katıyor biber sotemize. Size de tavsiye ederim. Ben sarımsağımın bozulmaması için bu şekilde soyuyorum ve buzluğuma koyuyorum. Aldığım zaman elime çok pratik bir şekilde geliyor. Size de bu şekilde koymanızı tavsiye ederim. Biberlerimizi ilk önce çok güzel bir şekilde yıkamamız gerekiyor. Bol suda yıkayalım ama mutlaka kurutalım. Eğer kurutmazsanız yağımızda, tavamızda patlayabilir. Bunu hiçbirimiz istemeyiz. Ve şu şekilde doğruyorum ben. Eğer çekirdeği sizin biberinizin çoksa çekirdeklerini çıkartabilirsiniz. Bu şekilde bütün biberlerimizi doğrayıp hazırlayalım. Çok kolay ve kahvaltıda çok lezzetli bir şekilde yiyeceğiniz bir tarif. Bu şekilde bütün biberlerimizi doğrayalım ve hazırlayalım. Biberlerimizi hazırladıktan sonra kabuklarını soymuş olduğumuz domateslerimizi de şu şekilde doğrayarak hazırlayalım. Fazla küçük doğramanıza gerek yok. Yazın koyduğunuz domateslerimizden, melemenlerimizden de bu tarifi kolaylıkla yapabilirsiniz. Ben tüm tüm koyuyorum biberlerimi ve bu şekilde doğrayıp kışında bu sosu afiyetle yiyoruz. Çocuklarım çok seviyorlar. Hele ki oğlum bu tarifin tiryakisi. Hemen hemen her pazar yaparım. Çok seviyor kendisi. Bu şekilde bütün domateslerimizi de doğrayalım.
Ve sarımsağımızı da domatesimizin içine şu şekilde minik minik doğrayarak hazırlayalım. Yapacağımız tavamızı ocağımıza alalım ve şöyle 1-2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyalım. Fazla sıvı yağ koymanıza gerek yok. Bu kadar yeterli olacaktır. Ve doğramış olduğumuz biberlerimizi ekleyelim. Ve biberlerimizi şu şekilde ara sıra açıp karıştıralım. Ama mutlaka kapağını kapatalım. Yoksa içinde su varsa kesinlikle patlayacaktır. Hiçbir yeriniz yanmadan güzelce biber sotenizi yapmak için kapağını kapatalım ve arada karıştırmayı sakın unutmayalım. Arada biberlerimizi karıştırmayı unutmayalım. Çünkü biliyorsunuz biberler çok çabuk kızarır. Kızarmaya başladı bile. Tekrar ağzını kapatalım. Biberimizin bu kadar kızarması yeterli. Ve şimdi doğramış olduğumuz domatesleri üzerine ekleyelim. Tekrar bir karıştıralım. Ve tuzunu ekleyeceğim. Ne kadar tuz isterseniz damak tadınıza bağlı tuzunu ekleyin. Ve tekrar karıştıralım. Kapağını kapatalım ve domateslerimizin iyice pişmesini sağlayalım. Mutlaka kapağını kapatalım ki domateslerimiz daha çabuk pişsinler. Domateslerimiz iyice piştiler. Birkaç dakikada böyle kapağı açık, kapağını kapatmadan pişireceğim ve biber sotemiz hazır olacak.